Nurettin Paşa'yı tanıyalım. Tam adı Mehmet Nurettin'dir. Sakallı Nurettin Paşa olarak tanınır. Soyadı kanunundan önce vefat ettiği için soyadı alamamıştır. Babası İbrahim Paşa'dır. 1873'te Bursa'da doğmuştur. Paşa, Almanca, Fransızca, Rusça ve Arapça bilmektedir. Askeri lise mezunu olan Nurettin Paşa, Harp Okulu'ndan 1893 yılında teğmen olarak mezun olmuştur. 1895'te üsteğmen, aynı yıl içerisinde yüzbaşı, 1898'de kıdemli yüzbaşı, 1909'da binbaşı, 1911'de yarbay, 1914'te albay, 1918'de tümgeneral, 1922'de de korgeneral olmuştur. Nurettin Paşa, 1897 yılındaki Osmanlı-Yunan Savaşı, 1911-12 yıllarındaki Trablusgarp Savaşı, 1912-13 yıllarındaki Balkan Savaşı, 1914-18 yıllarındaki Birinci Dünya Savaşı ve 1919-1922 yıllarındaki Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır. Nurettin Paşa, Haziran 1920'de Anadolu'ya geçmiş, 9 Aralık 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Merkez Komutanlığı'na atanmış ve Karadeniz'de çıkan Pontus Rum ile İç Anadolu'da çıkan Koçgiri isyanlarını bastırmıştır. Paşa, 29 Haziran 1922'de 1. Ordu Komutanlığı'na atanmıştır. Büyük taarruzdan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Nurettin Paşa'nın rütbesi Korgeneral'e yükseltilmiştir. Paşa, 1924'te Yüksek Askeri Şura üyeliğine getirilmiştir. 1925 yılında kendi isteğiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekliye ayrılan Paşa, aynı yıl ara seçimlerde Bursa'dan milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmiştir. Nurettin Paşa, 18 Şubat 1932'de İstanbul Kadıköy'de vefat etmiştir. Paşa'nın kazandığı nişan ve madalyalar: 1898'de 5. dereceden Mecidi Nişanı, 1915'te Alman 2. sınıf Demir Salip Nişanı, 3. dereceden Osmani Nişanı, 1916'da Altın Liyakat Madalyası, 1917'de 3. dereceden Kılıçlı Osmani Nişanı, 1917'de 2. dereceden Kılıçlı Mecidi Nişanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Madalyası'dır.